A K P iktidarı H D P'yi bu ülkenin umut kaynağını kendisi için siyasi bir tehlike olarak görüyor. Çünkü o koltukta oturamayacağını, H D P'nin bu ülkenin anahtar konumunda olduğu apaçık bildiği için H D P'ye yönelik sistemli bir saldırı ve bu politikaların sonucunda İzmir'de il binamızda Deniz Poyraz yoldaşımızı canice katlettiler. Yine Konya'da Kürt Dadaloğlu ailesine yönelik yapılan ırkçı saldırıda A K P'nin ve diğer siyasilerin her gün ötekileştirdiği, ötekileştirdiği ırkçı söylemlerden kaynaklı yapılan bir politika olduğu aşikardır. Bunu kimse bir adli vakaymış gibi lanse edemez. Değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar, her gün bu politikalarla, baskılarla zannediyorlar ki bizdeki umut ışığını, umudu köreltecekler. Asla ve asla umutsuzluğa kapılmak yok. Biz özellikle de genç ve kadın yoldaşlar olarak umudun ana kaynağıyız. Biz umudu yeşereceğiz. Ve bu baskıcı politikalara karşı, zulümlere karşı asla ve asla itaat etmeyeceğiz.
Üstad Ahmet Arif'in dediği gibi direneceğiz. Okulda, işte, sırada, her yerde, sokakta, meydanda, her yerde direneceğiz. Dünya lideri diye çıktıkları yolda en son Sedat Peker onları açıkladı, mafya lideri oldular. Bu kadar da insan rezil olmaz deriz. Dünya liderinden mafya liderliğine bu kadar rezillik anca bunlara yakışır diyoruz.
Ediyoruz. Parti Meclisi üyemiz Mehmet Karayalan aramıza davet ediyoruz.
Vejînim, diherikim.
M Y K üyemiz Turgut Öker. Biraz daha coşku.
Şoreşim hêviya ronakir. Ez axim û ez avim. Ser axa.
Bijî Yekîtiya Jinan sloganıyla Tülay Hatimoğlu Sayın Vekilimizi buraya davet ediyoruz. Bijî Yekîtiya Jinan. Pozitif ayrımcılık yapıyorum. Kadın arkadaşlarımıza slogan attırıp erkek arkadaşlara slogan attırmıyorum. <laughs> Evet, Sayın Vekilimiz Ali Can Önlü davet ediyoruz. Evet, yine güçlü zılgıtlarınız, güçlü alkışlarınız ile Sayın Vekilimiz Garo Paylan'ı davet ediyoruz.
Ke azad raperîn û xelatın hatin hatin we hatin namzetên gelan hatin ber bi jiyanê ke azad namzetên jin we hatin namzetên H D P hatin.
Bütün baskılara rağmen, bütün zulümlere rağmen, burada olan baskıya rağmen, her yerde olan kameralara rağmen işte yüzlerce kişi, binlerce kişi Antep'te de halkımızla birlikte buluştuk. Sağ olun dostlar, helal olsun sizlere. Helal olsun her bir hevalno. Değerli dostlar, yıllardır bizimle uğraşıyorlar. Zannedip zannettiler ki korkacağız. Zannettiler ki sineceğiz. Zannettiler ki vazgeçeceğiz. Ama Antep'in meydanından da bir kez daha haykırıyoruz ki H D P halktır, halk buradadır değerli dostlar ve burada olmaya devam edecek.
H D P Türktür, H D P Kürttür, H D P Ermenidir. H D P bütün renklerin birlik, birlikteliğidir. H D P inançların birlikteliğidir. H D P Hristiyandır, Müslümandır. H D P Alevidir, Sünnidir. Bütün inançların birlikteliğidir. Burası korkuyu korkutmuş ama memlekette bir saray var ki orada korku dağları sarmış. Ankara'daki bin odalı sarayda korku dağları sarmış. Çünkü iktidar elinden gidiyor. Her bir şey efendim. Değerli arkadaşlar, önemli bir kırılma noktasına doğru gidiyoruz. Önemli bir kırılma noktasına doğru gidiyoruz. Yakın gelecekte bu ülkede bir değişim olacak. Bu değişimin bir an önce olması için örgütlülüğümüzü büyütmemiz gerekiyor. Bir arada barışımızı, kardeşliğimizi ve örgütlülüğümüzü büyütmemiz gerekiyor. Partimizi kapatacaklarmış. Bu parti bir dükkan mı değerli arkadaşlar? Bu parti bir market mi kapatacaksınız, kepengini indireceksiniz ve kapatacaksınız? İşte bu umudu kapatacaklarını zannedenler kendilerini kapatıyorlar. Tarih sahnesinde tarihin çöp sepetine gidiyorlar. Sevgili Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi korku bulaşıcıdır. Evet, bunu kısmen de başardılar. Ama cesaretle bulaştırdılar. Ne mutlu ki size, siz korkuyu da korkutmuşsunuz. Çok önemli bir aşamadayız. Evet, partimizi savunacağız, partimizi büyüteceğiz ve partimizi kapatmayacağız, kapattırmayacağız. Ama çok daha önemli bir görevimiz var şimdi. Eylül ayı sonuna doğru yeni bir tutum belgesi açıklıyoruz. Artık yalnızca direniş pozisyonunda olmayacağız. Türkiye'ye barış vaat eden üçüncü yol siyasetini bir kez daha halklarımıza anlatacağız. Halkın gücünün karşısında hiç, hiçbir tek adam duramaz. Bunu o zalimlere bir kez daha göstermemiz gerekiyor.
Lazım. Hücrelerin sessizliği, karanlığın derinliği, ihanetin sinsiliği, ruhumda sızım. Hücrelerin sessizliği, karanlığın derinliği, ihanetin sinsiliği, ruhumda sızım. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz, Köprüsüsün sen, susmayan namlu, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Ne suyuna hasretin zindanın ne aşına, karanlık bir hücrede yalnız başına. Ne suyuna hasretin zindanın ne aşına, karanlık bir hücrede yalnız başına. İşkenceler, zulümler, ihanet ve ölümler, kan bulaştırdılar özgür vatana. İşkenceler, zulümler, ihanet ve ölümler, kan bulaştırdılar özgür vatana. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz köprüsüsün sen. Susmayan namlu, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen.